Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. Bugün sizler arkadaşlar bedava verilen Epic Edgar Davids'in nasıl yüzü seviye çıktığını göstereyim arkadaşlar. Edgar Davids'i sizlerle birlikte bugün yüzü seviye çıkaracağız. Bir dakika içinde arkadaşlar hızlı şekilde göstereceğim. O zaman başlayalım. Biliyorsunuz arkadaşlar, bedava verilmişti Edgar Davids. yüz iki iki bin yirmi dörtte arkadaşlar, Futbol iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi beşe geçerken Konami bize arkadaşlar hediye bir şekilde yüz onuncu pakette vermişti. Seviyesi de arkadaşlar gerçekten iyiydi. Ruud van Nistelrooy ve Baresi'den sonra arkadaşlar en yüksek kartlardan bir tanesiydi. Baktığımızda arkadaşlar yüz iki seviye çıkıyor. yüz üç seviye arkadaşlar şu menajerlerle çıkıyor. Not alabilirsiniz. Ronald Koeman arkadaşlar, Hansi Flick ve arkadaşlar yeni gelen, şu anda da menajer olarak bulunan arkadaşlar Ståle Solbakken arkadaşlar. Bu üç menajerde yüz üç seviye çıkıyor. Diğer hiçbir menajerde arkadaşlar yüz üç seviye çıkmıyor. Yorumlara yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela Ruben Amorim'e çıkıyor mu diyorsunuz? Xabi Alonso'ya çıkıyor mu diyorsunuz arkadaşlar. Sadece bu üç menajerler. Ronald Koeman, Hansi Flick ve arkadaşlar Ståle Solbakken. Solbakken şu an var arkadaşlar. İsterseniz alabilirsiniz. Bu oyuncu da varsa arkadaşlar yüz üç seviye çıkıyor. yüz seviyede arkadaşlar özellikle de bu şekilde. Defans özellikleri mükemmel. Hızı hızlanması da arkadaşlar kötü değil, yeterli. Pas özellikleri güzel. Kafası da arkadaşlar var. Ee, bir altmış sekiz ama kafa vuramazsınız arkadaşlar. Ama yine de son dakika belki bizi kurtarabilecek kafa golü de atabilir arkadaşlar. Fiziksel teması iyi. Şut gücü de arkadaşlar doksan iki. Gerçekten mükemmel bir kart. Varsa da arkadaşlar yüz seviye çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar oyuncunuzu yüz seviye yapabilirsiniz diyelim. Ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Başka görüşmek üzere. Ramazan Şener'le kalın. Hoşçakalın.